Karaseoğullarının alınmasının önemi. Karaseoğullarının alınmasıyla Osmanlılar denizciliğe başlamış ve Rumeli'ye geçmişlerdir. Rumeli'ye geçişi daha sonra göreceğiz. Rumeli'ye geçişteki iki önemli olay. bin üç yüz kırk dörtten itibaren Osmanlıların Bizans'taki saltanat kavgalarına karışması, bin üç yüz kırk beş yılında Karaseoğulları Beyliği'nin Osmanlılar tarafından alınmasıdır. Karaseoğullarının alınmasının önemi, Osmanlılar Bitinya'ya sıkışıp kalmaktan kurtulmuş, doğudan gelen Türkmenlere yerleşim yerleri açılmıştır. Karaseoğullarının alınmasıyla Osmanlıların Türk beylikleriyle iyi geçinme siyaseti sona ermiştir. Karasi komutanları Osmanlılara geçmiştir. Karasi donanması dediğimiz deniz kuvvetleri, Karasi Deniz Kuvvetleri Osmanlıların Rumeli'ye geçişini sağlamıştır. Böylece Karasi donanmasıyla Osmanlılar denizciliğe başlamıştır. Osmanlıların deniz kuvvetleri yoktu esasen. Anadolu Türk Birliği'nde ilk adım atıldı. Yani Karaseoğulları Türk Birliği'ne katılan ilk beyliktir. Çimpe Kalesi Rumeli'de ilerlemek için üs olarak kullanılmıştır. Rumeli'deki ilk fetihler Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa tarafından yapılmıştır. Rumeli'deki fetihleri daha sonra göreceğiz. Osmanlı denizciliğinde kadırgadan kalyona geçiş. Osmanlı'da gemilerin özellikleri. Osmanlı gemiciliğinin gelişiminde birinci dönem devletin kuruluşundan on yedinci yüzyılın sonlarına kadar kürekli gemilerdir. İkinci dönem on dokuzuncu yüzyılın yani bin sekiz yüzlü yılların ortalarına kadar yelkenli gemilerdir. Birinci dönemde kullanılan başlıca gemiler kadırgalar, ikinci dönemde ise kalyonlardır. Avrupa'da gemiciliğin gelişmesi. Avrupalılar Atlas Okyanusu'ndaki gelgit akıntıları ve rüzgarlar nedeniyle kadırgalarla ticaret ve savaş yapamıyorlardı. on beşinci yüzyıl yani bin dört yüzlü yıl sonlarında okyanus gemiciliği gelişti. on altıncı yüzyıl sonunda Avrupalılar yelkenli gemilere geçerek kalyonları top bataryasına dönüştürdü. Böylece deniz savaşları yeni bir özellik kazandı. Akdeniz'e uygun olarak sürekli geliştirilen kadırgalar uzun yıllar kullanılmıştı. on altıncı yüzyıl sonlarında Akdeniz'e gelen İngiltere ve Hollanda'nın kalyonları kadırgalara üstünlük sağlayarak Akdeniz'e hakim olmaya başlamıştır. Osmanlı denizciliğinde kadırgadan kalyona geçiş. Bu devletlerin gemilerini kiralayan Venedik, Girit'i kuşatan Osmanlıları engelleyerek denizde Osmanlılara karşı üstünlük sağlamıştır. Böylece kadırgadan kalyona geçiş süreci Osmanlı donanması içinde başlamıştır. Girit Seferi Osmanlı gemi teknolojisinde ve donanma stratejisinde dönüm noktası olmuştur.
Bilgilere bakalım. Kadırga sekizinci yüzyılda Akdeniz'de savaşlarda kullanılmaya başlanmıştır. on yedinci yüzyıla yani bin altı yüzlere kadar gelişme göstermiştir. Antik çağlardan kalmadır, gelmedir ya da harekat mekanizması kürektir ve, yer, ve yelken yardımcı olması için tasarlanmıştır. Kalyon İngilizler tarafından on altıncı yüzyıl yani on beşinci bin beş yüzlü yıllar, on altıncı yüzyıl yani bin beş yüzlü yıllarda geliştirilen rüzgarla giden üç direkli yelkenli büyük savaş gemisidir. Kalyonu görüyoruz burada. Büyük bir gemi, toplarla donanımlı. Bu da bir minyatür e, kadırga. Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki egemenliğinin zayıflaması ve yeniden toparlanması. Osmanlı'nın on yedinci yüzyılda denizlerdeki durumu, yani bin altı yüzlerde denizlerdeki durumunu görüyoruz. on altıncı yüzyılda yani bin beş yüzlerde Akdeniz'e hakim olan Osmanlılar Fas'a kadar etki alanını genişletmiştir. Osmanlı sınırları Atlas Okyanusu'na dayanmasına rağmen etkili bir okyanus siyaseti izlenmemiştir. bin altı yüz kırk beş Girit Seferi'ne kadar bir sefer için Akdeniz'e çıkmayan Osmanlılar sahilleri korumak amacıyla denizlere açılmıştır. Osmanlı Akdeniz'de kıyıları çok geniştir. Kuzey Afrika kıyıları, kendi Antalya, Mersin kıyıları ve Balkan ülkelerinin kıyılarını görmekteyiz kıyılar olarak. Özellikle Afrika kıyıları, Kuzey Afrika kıyılarını koruma çabası içerisinde Osmanlılar. Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetini kadırgalarla sürdüremeyeceği on altıncı yüzyıl sonlarında ortaya çıkmıştır. on yedinci yüzyılda siyasi ve ekonomik meselelerle uğraşan Osmanlılar, Batı gemiciliğindeki teknolojik gelişmelere takip edememiştir. Hedeflerine kara gücüyle ulaşabileceğini düşünen Osmanlılar, deniz kuvvetlerini kullanma ve geliştirmede geç kalmıştır. Bu nedenle gemiler on sekizinci yüzyıl yani bin yedi yüzlerde kalyona dönüştürülmüştür. on yedinci yüzyılda Osmanlı denizciliğindeki olaylar ve gelişmeler. bin altı yüz elli dörtte Çanakkale Boğazı'nı ablukaya alan Venedikler Osmanlılara üstünlük sağlamış, Osmanlı kalyonlarının çoğu Venediklerin eline geçmiştir. Sebep kalyon kullanmanın maharet istemesi ve Osmanlıların tecrübesiz olmasıdır. Venedik'le deniz savaşlarında Osmanlılar kalyon kaybetmesine rağmen yenilerini yapmıştır. Osmanlı Devleti'nde Cezayirli denizciler on yedinci yüzyılda Cezayir'e gelen Hollanda ve İngiliz kalyonlarına örnek aldılar. Girit Seferi nedeniyle bin altı yüz elli dörtte İstanbul'a gelen Trablusgarp kalyonlar kaptanı topçularını Osmanlı'ya vererek topçuların eğitilmesini sağladı.
Osmanlı'da kalyonculuğun etkisiyle bin altı yüz seksen beş bin altı yüz doksan dokuz arasındaki deniz savaşlarında başarılar kazanılsa da Karlofça Antlaşması'yla yenilgiler alınmıştır. Osmanlı donanmasıyla donanması Karlofça ile Venedik'e verilen Mora'nın bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'yla alınmasında rol oynamıştır. bin yedi yüz on yedide Venediklerle yapılan üç deniz savaşını da Osmanlılar kazanmıştır. Kalyonculuğun gelişmesiyle Osmanlılar bin yedi yüz yetmiş Çeşme faciasına kadar Akdeniz egemenliğini ellerinde tutmuşlardır. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi'ni alarak ilk defa Karadeniz'e çıkan Rusya, Osmanlılar için tehdit oluşturmuştur. bin yedi yüz on birde Prut Savaşı'nın kazanılmasıyla Osmanlı donanması Azak Kalesi'ni geri aldı. Rusya'nın Osmanlı topraklarındaki emelleri sonucunda bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasındaki savaşta Rus donanması Baltık Denizi'nden yola çıkarak İngilizlerin yardımıyla Akdeniz'e geldi ve Çeşme Limanı'nda bulunan Osmanlı donanmasını yaktı. Böylece Osmanlı donanması Çeşme'de ikinci büyük yenilgisini aldı. Birinci yenilgi İnebaht'ta alınmıştır. on yedi ve on sekizinci yüzyılda Osmanlı denizciliğinin gelişmesi. Girit kuşatmasında Venedik kalyonları karşısında Osmanlı kadırgalarının yetersizliği Osmanlıları kalyon yapımına yöneltti. Cezayirli denizciler on yedinci yüzyılda Hollanda ve İngiliz kalyonlarını örnek aldılar. Trablusgarp kalyonlar kaptanı topçularını Osmanlı'ya vererek topçuların eğitilmesini sağladı. Katip Çelebi'nin kalyon yapılabileceğini önermesini, önermesiyle kalyon yapılabildi Osmanlılar'da. Çeşme baskınından sonra bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen dokuz arasında gemi yapımında gelişmeler yaşandı. Sultan üçüncü Mustafa çağdaş deniz subayı yetiştirilmesini istedi. Bu nedenle Fransız mühendis Baron de Tott donanmayı iyileştirmede görevlendirildi. Cezayirli Gazi Hasan Paşa bin yedi yüz yetmiş üç tarihinde Tersane Hendesa-, Hendeshanesi yani Tersane Mühendishanesi adıyla bugünkü Deniz Harp Okulu'nu kurdu. on sekizinci yüzyılın son çeyreğine kadar Türk Gölü olan istisnalar dışında yabancı gemilerin çıkmasına izin verilmeyen Karadeniz bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilk defa Rus gemilerine açıldı. Osmanlı'nın gücü ve stratejik rakiplerinden Portekiz'i görüyoruz. Portekiz, İspanya gibi Osmanlı'nın denizlerdeki önemli bir rakibidir. Haritada on beşinci yüzyıl yani bin dört yüz seksen altıdan sonraki dönemlerde olan coğrafi keşifleri görmekteyiz.
Ve Portekiz'i, önemli rakiplerden olan Portekiz'i görüyoruz. Ümit Burnu'nu dolaşarak Portekizli kaşifler Hint Okyanusu'na ulaşmışlar. Hindistan'a ulaşarak baharat yolunu ele geçirmişlerdir. Burada biraz sonra bahsedeceğimiz yerleri de görelim. Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi, Aden, bu Yemen tarafları, Kızıldeniz. İşte bu bölgede yine Endonezya tarafında ve Hindistan tarafında Aceh ve Gücerat sultanlıklarının, Müslüman devletlerinin olduğunu görmekteyiz. Şurada, şu bölgede Habeşistan, Hristiyan krallık olan Habeşistan, Portekiz'le işbirliği yapıyor. Biraz sonra bunları anlatacağız. Osmanlılar Portekiz'e karşı Kızıldeniz, Basra Körfezi'nde kaptanlıklar ve tersaneler kurarak Hint Okyanusu'na donanma göndermişlerdir. Yani deniz kuvvetleri göndermişlerdir. Ümitburnu yoluyla ticaret mallarını okyanustan taşıyan Portekizler bin beş yüz on dörtte Hürmüz Boğazı'nı alarak Doğu mallarının Akdeniz'e girmesini engellemişlerdir. Bu sırada Akdeniz için İspanya ile savaşan Osmanlılar Kızıldeniz'de Portekizleri engellemeye çalışmıştır. Bu mücadele ile Doğu Akdeniz ticareti canlandırılmak istenmiştir. Osmanlılar tarafından Doğu Akdeniz ticareti canlandırılmak isteniyor. Baharat yolu canlandırılmak isteniyor. Osmanlılar halife olmaları nedeniyle Portekiz'e karşı Gücerat ve Endonezya'da Açe Sultanlığı'nı koruyordu. Portekizlerin Batı Hint Okyanusu ve Doğu Afrika'daki Müslümanlara zulümleri Mısır'ın fethedilmesiyle son bulmuştur. Portekizleri Kızıldeniz'den çıkaran Osmanlılar onların müttefiki olan Habeşistan'daki Hristiyan krallığına karşı bölgedeki Müslüman emirliğini desteklemişlerdir. Kutsal yerler olan Mekke ve Medine üzerindeki tehdit ortadan kaldırılmak istenmiştir Osmanlılar tarafından. Sonuçlara gelelim. Portekizler bölgeden tamamen uzaklaştırılamamıştır. Bunun nedeni kürek gücüne dayanan Osmanlı kadırgaları dar sularda, yani Kızıldeniz ve Basra Körfezi'nde başarılıyken açık denizler dediğimiz Hint Okyanusu'nda Portekizlerin kalyonları üstündür. Osmanlıların mücadelesi Portekizlerin rahat hareketini engellemiş, Portekiz ticaretine darbe vurmuştur. Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'ndaki mücadeleler eski ticaret yollarının önemini korumuştur. Yani Akdeniz ticaretinin devam etmesini sağlamıştır. Osmanlılar on altıncı yüzyıl, yani bin beş yüzlü yılların ortalarından itibaren Akdeniz ticaretini yeniden hareketlendirmiştir. Yemen ve Aden kıyıları ile Eritre ve Habeşistan hakimiyet altına alınmıştır. Katibi Rumi olarak bilinen Seydi Ali Reis ve Selman Reis Hint Okyanusu'nun önemini vurgulamışlardır. Piri Reis Kitab-ı Bahriye'yi yazmış ve dünya haritası çizmiştir. Osmanlılar Mısır ve Kızıldeniz yönünden Afrika içlerine kadar ilerlemişlerdir. Osmanlıların Hindistan'ın güneybatı sahillerine kadar etki alanı oluşturma stratejisinin bir sonucudur bu e, hareketler. Osmanlı'nın gücü ve stratejik rakipleri.
Osmanlıların Akdeniz hakimiyetini anlatacağız. Burada Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun denizlerdeki kolu olan İspanya ile Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki mücadelesini göreceğiz. Kuzey Afrika olarak adlandırılan yer genel olarak Fas, Cezayir, Tunus, Trablusgarp'tır. Yani Mısır da var içerisinde fakat bu alanda mücadele edilmiştir. Bir de Endülüs Emevilerinden kalan son parça olan Beyni Ahmer ya da Gırnata Cumhuriyeti konusunda İspanya ile mücadele edilmiştir. Kutsal Roma, bir daha da söyleyelim. Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun parçaları Avusturya karada e, ve Almanya, denizlerde de İspanya'dır. Ceneviz, Venedik gibi İtalyan devletlerine kapitülasyonlar verilerek Doğu Akdeniz ticaretinin devam etmesi sağlanmış. Bu kuruluş yıllarından itibaren, Osmanlı'nın kuruluş yıllarından itibaren böyle bir şey var. Osmanlılar Akdeniz'in sadece ticaretle değil, siyasi, sosyal ve kültürel yönüyle de gelişmesine önem vermiştir. Bu nedenle de Osmanlılar fethettiği adalara Anadolu'dan Türkleri yerleştirerek fetihlerin kalıcı olmasını sağlamıştır. Yani burada iskan siyasetini gerçekleştiriyor. Karada olduğu gibi denizlerde de iskan siyaseti gerçekleşiyor. on altıncı yüzyılda yani bin beş yüzde Akdeniz Türk Gölü haline getirilmiştir. Getirilmiştir. Yani Preveze Zaferi'yle birazdan göreceğiz. bin dört yüz doksan ikide Isabel ve Ferdinand, Aragon ve Kastilya krallıkları Gırnata yani Beyni Ahmer Devleti'ni yıkarak İspanya'yı oluşturdular. Endülüs'teki Beyni Ahmer Devleti yıkıldığı için İspanya Krallığı Hristiyanlığı kabul etmeyen Müslüman ve Yahudilere işkence uygulamıştır. Bu nedenle Müslümanlar Osmanlı gemileriyle e, kurtarılarak Kuzey Afrika'ya bırakılmıştır. Yahudiler ise İstanbul ve Selanik'e getirilmiştir. E, çok az bir kısım Müslümanların bir kısmı da yine İstanbul'a getirilmiştir. Oruç ve Hızır Reis Cezayir'de üs kurarak İspanyollara karşı mücadeleye girişmiştir. Akdeniz'de Osmanlı donanması Endülüs ve Kuzey Afrikalı Müslümanlar için umuttur. Barbaros yirmi Temmuz bin beş yüz kırk üçte Marsilya limanına ulaşmış. Fransız elçisine göre Akdeniz'de saldığı korku o dereceydi ki donanmasının görülmesiyle kaleler teslim olmuş ve bu kaleler Osmanlılar tarafından yani Barbaros Hayrettin Paşa tarafından Fransızlara devredilmiştir. Bunlar İspanyol kaleleridir. Kanuni döneminde Barbaros Hayrettin Paşa'nın Kaptanı Deryalığı yani Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na getirilmesiyle Osmanlı-İspanya mücadelesi Akdeniz'de yoğunlaşmıştır. Sonuçta Kuzey Afrika İspanya İspanyol sömürgeleştirmesinden kurtarılmıştır. İspanya'nın sömürgeleştirilmesinden kurtarılmıştır. yirmi beş Eylül bin beş yüz otuz sekizde Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını Preveze'de yendi. Bunun önemi şudur, Preveze zaferinin önemi. Hristiyanların Akdeniz egemenliğine son verilmiş, Akdeniz'de Türk hakimiyeti başlamıştır. Bugün Türk Denizcilik Günü'dür. Yani Preveze'nin kazanıldığı gün Türk yirmi yedi Eylül tarihi Türk Denizcilik Günü'dür.